Merhaba, merhaba, merhaba.
Öğreniyorsun bu işi.
Arkadaşlar, bugün aslında bu ilk videonun da introsu olsun o zaman.
Hangi videom?
Önceki saç boyama. Ben önceden saçımı boyadım. Gördüğünüz gibi süper. Emirhan boyadı. O videoya ne intro çektik ne bir şey çektik. Çünkü ben çok heyecanlıydım saçımı boyayacağız diye. O yüzden çekemedik. O video çok kısa oldu ve saçma oldu büyük ihtimalle. O yüzden bu videoda bir ay dayanamadım. Üç hafta sonra saçımı tekrar boyan ki çekilen videoda olacak. Şu an onu çekerken onun introsunu çekiyorum ikisinin de. Acaba hangi renk? <laughs>
Acaba?
Neyse, burada böyle boya aldık. Emirhan saçımı boyamıyor. Emirhan boya. Biz saçımı boyamaya karar verdik ama ben çok korkuyorum nasıl olacağını. O yüzden şimdi burada deneme yapacak Emirhan.
Benim umutlarım var bu arada. Gayet güzel umutlarım var.
Tamam, buna sürecek ama üstüme sürmemelisin.
Oraya mı? Tamam. Diğer tarafını dönersen daha rahat olursan. Kırılaydım.
Amın kafanı.
İnşallah yararım kırılır. Ucunu boyuyorum.
Boya işte. Sonra kapatacak mıyız? Ne yapacağız? Tarasaydık.
Gerek yok taramayı kapatmaya da gerek yok.
Nasıl yok ya? Ben hiç sana güvenmiyorum kuaförüme.
Yok Zeynep. Ben saçımı öyle mi boyuyorum?
Hadi yap. Evet, belli saçının iğrençliğinden.
Kes çeneni. <laughs>
<laughs> Ne oldu?
Sürdüm.
Ay gitti, bundan sonra geri dönüş yok. Ya çok kötü olursa ne yapacağız? Emir, ay çok kötü kokuyor, kafam yanacak. Streç film kesseydik keşke.
Neden?
Şimdi o benim üstüme gelecek.
Hayır, kafanı kıvıracağız şöyle.
Ay, kafayı mı yedin sen? Saçım boyanır. <laughs>
Acaba hazır boya kalmışken fırça dibini mi boyasak?
Hayır.
Dur şunu çıkarayım da.
Çok korkuyorum.
Bir dakika.
Lan ne yaptın?
Ne ne yaptım?
Düz, <laughs> düz kapatsana, niye kıvırdın?
Düz,
Yamuk, yamuk açılacak şimdi.
düz kapattım sana.
Hayır.
Düz kapattım, sıkıştırıyorum böyle manyak.
Sıkıştırma sana.
Neden? Ay çok eğleneceğim ben bu saçı boyarken hepsini.
Neyse, numunemizi yaptık. Bu kadarcık saçı iki paket boya harcadı.
Şu kalanlı kaşlarını boya.
<laughs> Ay daha kaşlarımı da boyayacağız. Neyse, hangi renk olduğunu söylemeyelim de <laughs> videonun sonunda görün. Biz az önce saçımın burasını boyamıştık.
Aa. Tamam, devam et sen. Ay Zeynep akıyor bu.
Ama hiçbir bok olmadı. Bir dakika Emirhan, hiç saçımı falan toplattırmadın bana. Ne yapıyorsun ya?
Başlayacağım direkt.
Böyle bir boyama stili mi? Emirhan'a hiç güvenmiyorum ben bu arada.
Neden? Sen misin benim saçıma dalga geçen?
Hiçbir şey yaptırtmıyor bana. Mantıklı.
Oha!
Ne? Oha, açılmış mı? <laughs> Olmuş. Emirhan.
Boyanmış lan.
Ne kadar?
Yani bayağı bir turuncu olmamış bu ama şey olmuş böyle. Benimkinin böyle bayağı koyu koyu hali. Güzel duruyor da nasıl desem. Boyayınca görürsün artık.
Ay.
<laughs> Ama güzel. Ama ama bence bir saat falan bekletelim bunu.
İlk defa saçlarımı boyuyorum. Tamam. Ne renk olduğunu söylemiyoruz. Sürpriz. İlk defa saçımı boyuyorum. Evet, başlıyoruz. Aa! Emirhan.
Başlamadım daha. <laughs>
Ay çok heyecanlı. Şeftali yoğurdumu ve elma ve kivi yiyeceğim.
Ay yok, ben bunu bir kaba boşaltıp böyle boyamak istiyorum.
Neden ya?
Çünkü ne kadar boya süreceğimi kestiremiyorum böyle bundan. Dur.
Neyse.
Boya çok mu cıvık?
O ne demek?
Ay bu niye böyle ağır kokuyor?
Ya Emirhan ya. Of!
Kafanı aşağı.
Of, nasıl yiyeceğim öyle?
Biraz bekleyeceksin artık. Hadi biraz hadi yatır. Tamam.
Aa! Dipten başladın.
Evet.
<laughs> Bak diplerim çingene turuncusu olur, uçlarım kahverengi turuncu olursa seni mahvederim, tamam mı?
Ya sen bana güven.
Ödüm koptu kız.
Kız. Aa, <laughs> buraların boyanacak havlu niye koymadın buraya?
Düşündüm de dedim çıkmaz mı boya?
Tişört veya. Çıkar da yani biraz uzun sürer çıkması.
Ne kadar? Ay koy o zaman. <laughs> Dur.
Koy.
Dur, Allah seni bildiği gibi yapsın artık. Aa!
Ama biz bunu yapana kadar senin saçın açıldı şu an. Birisi turu şey oldu.
Ya Emirhan. Ya.
Ay kafanı eğsene ya, ben eğiyorum.
Ay dur, pardon. Ne bağırıyorsun?
<laughs> Ay, bu boya gerçekten bir enteresan kokuyormuş.
Ya o ne demek?
Demek oluyor ki bu boyada amonyak çok fazla var.
Aa! Yok yazıyor.
Yok mu yazıyor?
Şaka yaptım.
Yoksa söyle, işeyim geleyim içine.
<laughs> Gülme ya. Emirhan arka tarafı bitirdi ve üst tarafa geçti şimdi gördüğünüz üzere. Ben çok gerginim çünkü Emirhan bana açılmaya başlanıyor dedi. Başlıyor dedi ve ben çok korkuyorum.
Düşündüğümden hızlı açılıyor bu arada. O yüzden hızlanıyorum biraz.
Emirhan.
Şu an diplerin turuncu.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Yapıyorum evet.
Doğruyu söyle.
Doğruyu söylüyorum.
Ne olmuş?
Şaka yapıyorum.
He Allah.
Şaka şaka. Şaka. Ablacığım benim boyadığım boya ki kimse boyayamaz. Yani garantisi benim. Bana kimler kim... <laughs>
<laughs> Gözüm kaldı değil mi?
Yo.
Ay kelleşmeye
Abo, hızlanayım ben.
Emirhan. Bak dalga <laughs> geçiyorsun.
<laughs> Evet. Böyle bir...
Ya Emirhan. Kel oldum işte ya. Alnımda bir şey var.
Bence... Bence doğru kişiye geldim. Ama şunu da...
Aa! Ay Emirhan ne yaptın beni ya?
Plus.
Ay Emirhan aynada, ay Allah aşkına bana bakar mısın şuraya yakınlaşayım. <laughs>
<laughs>
Ay çok çirkin. <laughs> Ben bunları koyamayacağım. Beauty is pain yani.
Dur. Canan pakete gel ablacığım. Şu müşterinin kaşı alınacak. Ablacığım keratin de ister misin?
Yok abla sağ ol.
Ama bak keratinimiz doğal ve diğer yerler beş yüz liraya yapıyor. Ben sadece elli liraya yapıyorum, haberin olsun.
Niye bu kadar ucuz yapıyorsun abla?
Ablacığım biz toptan alıyoruz.
Ha.
Toptan aldığımız için diğer şeyler gibi öyle pahalı pahalı yapmıyoruz yani. Don.
Don. Ahan da ahan da zil çaldı.
Ahan da ahan da zil çaldı.
Ne?
<laughs> Diğer paket aç.
Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum çabuk.
Neden ya?
Daha saçının buralarını boyamadım ben.
Ya Emirhan ya, beni çok büyük zarara sokuyorsun şu an.
O zaman evet, hepsini koy.
Hepsini mi koyayım peki? Yarısını mı?
Bir de o zaman istersen, açmak istemiyorsan çift renk yapalım saçını.
He?
İstersen.
Tövbe tövbe.
Kız sen boşalt hepsini. Bir sürecek bir yer buluruz.
Ya sürecek bir yer bulunur zaten. Çok pahalı.
Önce güzel olsun da.
Ay unuttum, bundan da tutmam gerekiyordu.
Hepsini mi koydun?
Kaşık versene.
Çabuk ol çabuk. <laughs> Çabuk. Çabuk Zeynep. Ay. <laughs> Saça bak.
Hadi hadi hadi.
Kafanı çevir. Ay.
Ya, <coughs> Emirhan öldürürüm seni ya.
Artık şaka yapmıyorum.
Şaka yapma.
İyi yaşa.
Hep beraber.
Son günlerde biraz fazla mı havuç yedin?
Ya, ay tuttum. TikTok çekecektim.
Neyle?
Saçımı boyamadan önce.
Abo, artık çok geç.
Önceki videolarını koyup filtre uygulayabiliyorsan.
Of ya. Asma?
Selam selam selam.
Alerjik reaksiyon vermeyeyim.
Verseydin verirdin, denedik ya.
Oha Emirhan var ya, kına yakarım ben bunlarla. Ne bu bu kadar boya kaldı?
Sen çok koymuşsun.
Oo. Oh, spa day.
Son güle güle günlerde kullan. Ay elim terlemiş.
Teşekkürler. Kelliğimin dışında kaşlarımı da boyadım şimdi. Onu da bekleteceğim. Kaşlarımı bir kere sürdüm, on dakika beklettim. Çıkardım, beğenmedim. Sonra bir kere daha sürdüm, on dakika beklettim. Böyle oldu. Sonuç bu oldu. Çok belli olmuyor. <laughs> Ellerine sağlık tatlım.
Afiyet olsun tatlım.
Bana yetmedi. Boya boşa gidiyor diye ben bir daha kaşlarıma boya sürdüm. Saçlarım çok güzel oldu. Belli olmuyor şu an. Olacak yarın. Sakin olun. Sizin için üç saniye sonra.
Evet.
Şimdi hayatımda ikinci defa geçen ilkti. Boya karıştıracağım. Emirhan'ın bana öğrettiği gibi. Hocamın söylediği şeyleri yaparak. Değil mi hocam? Bu geçen yaptığımızdan kalan kutu. Yarım yarım.
Arkadaşlar muhtemelen yani hatırladığım kadarıyla önceki videoda da ben bu outfit'i giyiyordum ve üstünde bu vardı.
İşte hep aynı şeyleri giyiyor. Pislik ya.
Evet ya, videolarda
Pislik ya. Üç hafta geçti. Üç haftadır üstünden çıkarmadı.
videolarda hep aynı montu falan giyiyorum.
Bir de ben bir bakıyorsun ben de aynısını giyiyorum ama, değil mi?
<laughs> Kusura bakmayın. Kıyafet sponsorluğunuzu falan bekliyoruz. Ben bekliyorum.
Aa! Bir de şey, Emirhan'ın sarı boyasından da katacağız boyama. Biraz daha açık olmasını istediğim için.
Ne demek Emirhan'ın sarı boyası? Benim saçım doğal.
Doğru. Emirhan bana kullanmak için diye düşünmüş, almış.
Evet.
O yüzden. Şimdi hemen içerik de gösterelim. Bak önceden hiç bunları çekmedik Emirhan'cığım. Bundan. Ne bunun adı?
Oksidan.
Oksidan.
Oxidum.
Oxidon. Sonra bir tane nemlendirici. Çok güzel bu, ben bunu beğendim.
Onu boyaya koymuyoruz.
Bir tane şampuan. Bu böyle kırılıyor pat diye. İnsan kapaklı yapar da iki üç kere de kullanırız. Ama ben onu çekiyorum.
Ha tamam, pardon, ben çektim zannettim.
Sonra boyamız. Sonra bir de bunun ucuna takılsın diye böyle cagalı bir şey. Ama biz bunu kullanmıyoruz. Emirhan prensiplerine karşı olduğu için.
Evet.
O yüzden bunu kullanıyor böyle.
Evet.
İlk önce boyayı mı sıkıyorum?
Fark etmez.
Fark eder.
Mal mısın kızım sen?
Ama nasıl karar vereceksin? Emirhan şu an kendi boyasından koyuyor.
<laughs> Hayır, bu senin boya.
He, tamam.
<laughs>
Onu kalsın.
Neden?
Kalmasın mı?
Dökelim, azıcık var zaten, ne yapacağım?
Tamam, dök.
Çıkartabiliyorsan al çıkart. Ben bir saçımı toplayayım şununla.
Ya Emoş. Hep böyle şeyler yapıyorsun. Woohoo!
Hava kararıyor bak yavaş yavaş.
Çok eğlenceli.
Çık arkamdan. <laughs> Çık
Çok. Ay bu ne ya? Şey gibi böyle yemek istiyorum.
Şimdi bundan çok koymayacağız.
O senin bu göster göster.
sekiz sıfır bir. Tamam, bu kadar yeter.
Oo, çok az.
Manyak mısın? Daha çok karıştırırsak rengini bozar boyanın. Sadece biraz ışıltı versin sarı diye şey yapıyoruz. Koyuyoruz. Dur şuradan artı şunu da koyalım.
Yalan söyleme.
Ben söyleme yalan söyleme.
Kıskanıyorsun saçım senden daha sarı olacak diye beni.
Doğru. İfşa olduk.
Dur ben kıyafet değiştireceğim.
Çabuk çabuk Zeynep hadi.
Emirhan!
Hadi. üç beş dört.
Sen bunu karıştır, tamam mı?
Tamam değildi.
Öyle oluyor boya, ben çok iyi bilirim.
Çırpınırdım Karadeniz.
Bakın geçenki boyamamdan kalan izler şimdi. Emirhan eldivenlerini taktın mı?
Taktım eldivenlerimi.
Saçlarımı tarayayım sırf senin için. Böyle bir
Bak.
toplayalım.
Yazıyor işte hayvansal olarak yapılmıştır diye. Nove Opakatore.
Hayvansal gıdadan yapılmış. Şimdi.
Senden yani.
Aa!
Evet arkadaşlar, şu an ürünümüzün testini yapıyoruz hayvanlar üzerinde.
<laughs> Emirhan diplerimi boyama, uçlarımı boya. İlk önce.
Arkadaşlar bu deneyde
Dibimde boya hissedersem şöyle vurur üstüne boya atarım.
şimdi önce diplerden başlıyorum.
Emirhan! Sana güveniyorum. Kuaförüm sensin.
Pişmaniye yapıyormuşum saçı sonra.
<laughs>
Aslında öyle bir ihtimal vardı eğer saçına Oryal sürseydik ama
Emirhan bana komplo kuruyor. Diyor ki arkaların diplerine giriyorum artık. Gitti arkadaki saçlarımın diplerine boya sürdü. Şimdi onun yüzünden saçlarımın arkası turuncu olacak. Ve ben gayet YouTube'da kuaförleri takip eden bir insanım.
güzel oldu.
Takip ediyorum.
Kuaförüm sensiniz diyor, geliyor bana kuaför diye şey yapıyor diyor.
<laughs>
Arkalar.
Yeter arkayı bırak bırak. Boya etmeyecek diyorsun.
The final brings on in you.
<laughs>
Bak, senin saçının dibinden başlayacağım.
Hayır.
Evet.
Hayır, ucundan başlayacaksın.
Dibinden başlayacağım Zeynep.
Ben müşteri olarak ucundan başlamanı istiyorum.
Dibinden başlamam lazım.
Hayır biraz...
İmkansız.
Emirhan!
<laughs> Evet, dibinden başlamam lazım.
Emirhan git! Ya Emirhan!
Dibin siyah siyah.
Ya Emirhan!
Yaklaş gel. Güven bana gel.
Güvenmiyorum sana.
<laughs>
Emirhan!
Diplerini sadece boyayayım. Uçlarını boyayayım, dibini sonra boyayacağım. Ben siyah siyah.
Diplerini boyayayım mı?
Gel.
Sensin nasıl ya?
Al.
Irkçı oldu başımıza ya.
<laughs> Gel. Şimdi işte sadece bu önleri bıraktım. Aldığım her parçayı boyayıp arkaya atıyorum güzelce. Ki diğer taraftaki dipleri görebileyim. Mesela buradaki saçı buraya attım.
Dibini boyayıp buradaki dipler gözükmeye başladı. Ama ben bunu böyle boy...
Dibini boyayıp mı?
Yani dibini ve ucunu boyadım. Boyadım. Konuşamıyorum nedense. Ve buradaki dip bana gösteriyor kendini. Sonra mesela burayı boyayıp burayı arkaya atacağım. <laughs> Ne yapıyorsun? Ay pardon. Görmedim.
E sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun ya?
Ay öldüresi var beni.
Ama geçti. Gözümü çıkaracaksın sen bugün benim ama ne zaman?
Tatlım çıkarmam, merak etme.
<laughs> Ya çek şunu. Excellence krem. Excellens'ları diyor yani. Bu ne demek oluyor? Ben bir prensesim. Senin gibi köle değilim.
Sen bir prensessin, ben bir köleyim, öyle mi? Ha?
yirmi üçün yaz saçı modeli budur.
Kafanı az arkaya at. <laughs> Ne yapıyorsun? Boyan. Ay dur güldürme boyayı.
Ya kel kaldım işte. Ben artık video çekmek istemiyorum. Şöyle durayım. <laughs> Aa! Ya bu ne ya? Gerçekten baş soğana benziyor.
<laughs> Bas. Ama bak boyayı yettirdim.
Namusum gidiyordu neredeyse. <laughs> Ben sen tut fırçayı, ben boyayayım. Ben kendim boyayayım.
Kız sen mal mısın?
Dur.
<laughs>
Emirhan beynim deldin.
Bana.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmayacağım elim.
Kafama mı dökeceksin?
Hayır manyak mısın? Evet arkadaşlar şöyle.
Ya Emirhan! Ah gözüm yanıyor. Ağlamış. Aa!
<laughs>
Emirhan! Hemen gözümü sildim de elime boya çıktı. Dedim gerçekten bana komplo kurmuş. Ben, ben, benim saçlar chat'i terk etti. Şu an tam bir tabak olarak ekranda. Yani alnıma yemek koy ye yani.
Kız bir şey yok işte, gayet normal gözüküyorsun. <laughs>
Gayet normal gözüküyorsun <laughs> mı?
Kameraya bakmayınca gayet normal gözüküyorsun burada.
Ben de bakmayayım. Emirhan bak bunu elledin elledin bana verdin. Bu ah! Boyalı ellerinle.
Bir şey yapmadım.
Her yerim boyanıyor ya.
Sen biraz fazla mı drama queen'sin ya?
Hayır. Ben queen'im. Senin gibi köle değilim. Bekle, sen daha kamera kapanınca sana bu suratımla burada sinek dansları yapacağım. Sinek mi yılan diyecektim. <laughs> Bütün kulağımı boyadı. Kulak boya, kulak mı boyamak istedin yani? Bahane uygulama. Kulağımı boyamak istediysen kulağını boyamak istedim, o yüzden yaptım de.
Oo. Kulağımı boyamak istedim, o yüzden yaptım.
Tamam, birazcık kararının arkasında dur.
Karar diye bir enstrüman var. Yok kanun da o, pardon. Karar verilden aklıma geldi. Yani kanuna göre karar verirsin ya.
Eldivenlerini çıkar, ben sıçrat film getir. <laughs>
Cidden bana. Açacağım yani bana. Aç aç aç. Aa.
Ne yapıyor? Emirhan benim kafamı streç filmleyip beni kondoma benzetmek istedi. Türkçeleştiremediklerimizden misiniz kine? <laughs> Tamam.
Burayı biz boyamadık değil mi?
Merhaba. Merhaba dememe gerek yok zaten. Kaç saattir. Ay. Ay boyalar. E, saçlarımı yıkadım. Kaşlarımı ben boyaları unuttum ama sıkıntı çıkmadı. Emirhan çok turuncu olmuşsun deyip duruyor. Bence o kadar olmadı. Yani tamamen bitti, sardık. Ondan bir saat sonra yıkadım. Şimdi kurutacağım. Saçınızı taradıktan sonra böyle yapıyor musunuz yoksa manyak mısınız? Ben hiçbir fark göremiyorum. Hiçbir zaman.
Güzel oldu, güzel oldu.
Neyse işte.
Baya, bayağı bir kızardım.
Böyle aynısı oldum. Cuhuk demişim, şeyinden şey yapmışım, burnumdan düşmüşüm.